Evet, bugün benim yeni videomda, yeni ilk videomda bugün sizlerle birlikte Ali Coşkun Yılmaz kanalında kanalında şimdi bugün akşam akşam em, kına gecesine gideceğiz. Kına gecesinde de em, ne yapacaktık? Kına gecesinde em, em, dop dolu olmazsa uygun olacağız Esna diye bebekle bebekle. Çünkü em, orada başka e, başka arkadaş edinirsem onlara da onun annesinden izin alırız, anne ve babasından. Babasından ve sonra da yaparız. Yaparız ondan video. Em, em, biz, ve, ve bir tane günde ve, ve bir tane günde günde balıklarımın adını da söyleyeceğim. Benim ve bir sürü balıklarım var. Balıklarım var ve ve bugün akşam görüşürüz.